Anne?
Günaydın canım. Ay gürültü yaptım, uyandırdım seni değil mi?
Yo, ben zaten uyanacaktım da sen neden uyandın bu saatte?
Uyandım erkenden.
Anne sen ilaçlarını düzenli içiyor musun?
Serra kızma ama ben artık içmeyeceğim.
Ne demek içmeyeceğim ya? Anne sen o ilaçları kafana göre bırakamayacağını bilmiyor musun?
Biliyorum ama
Ne ama? Sen ilacın boşluğundan içkiye sığınıyorsun. Sonra ben seni zar zor toparlıyorum.
bu sefer öyle olmayacak.
Ya nereden biliyorsun olmayacağını?
Çünkü ilaçları tamamen bırakmayacağım. Dozlarını azaltacağım sadece.
Ha bir de doktor mu kesildin sen? Ya anne, sen ilacın dozu nasıl ayarlanır nereden bileceksin? Durup dururken nereden çıktı bu?
Bıktım artık. Ortalarda uyuşmuş gibi gezmekten, asalak gibi senin sırtında muhtaç yapışık yaşamaktan, arkadaşlarının yanında bir pot kıracak mıyım diye tedirgin olmandan bıktım.
Ya daha kaç kez söyleyeceğim, ben tedirgin falan olmuyorum.
Baktın kontrolden çıkıyorum. O zaman ne istersen yaparsın. Bana bir şans ver lütfen. Kendimi güçlü hissediyorken bırak ne istiyorsam yapayım. Sen beni kollayıp gözet yeter. Hı?
İyi madem, ne diyeyim?
Kızma ama İhsan'cığım, Nil'e olan zaafını hiç sağlıklı bulmuyorum.
Sabahın köründe nereden çıkardın şimdi bunu?
O kaybettiği küpe var ya, en az 10-15 bin dolardır. Sen de tutmuş üzülme yenisini alırım diyorsun. Nil de Selim de o kadar alışmışlar ki babalarının her hatalarını, her kusurlarını telafi etmesine. Ne mal kıymeti biliyorlar ne de babalarının kıymeti.
Kaybetmiş artık küpesini. Ne yapsaydım? Azarlayıp oda cezası mı verseydim aynı çocuk gibi?
Ben sana ceza falan ver demiyorum. Sadece bu olay bu kadar önemsizmiş gibi davranmanı doğru bulmuyorum. Sonra da bu çocuklar sorumsuz, başarısız diye sen söyleniyorsun. İstedikleri önlerinde, istemedikleri arkalarında. Boşuna şikayet etme, sen yaptın.
Tamam artık Asena. Uzatma. Her gün kafanı takacak bir konu bulmayı bayılıyorsun.
Ben olmasam sen ne yaparsın? Bana bırak. Seni ellerimle giydirmeye bayılıyorum.